Arkadaşlar bizi buraya hapsetti ve buradan buraya zıplatıyor. Bizi çubuk yapmaya çalışıyor, çubuk.
Evet arkadaşlar.
Çubuk gibi sopa kullanacak. Tum tum sahur çubuğu.
Evet.
Sopası gibi. Hadi arkadaşlar zıplayalım. Hadi. Ben daha çok zıplarım oğlum. Keşke Samet gelse.
O burası neresi?
Samet kapı açılıyor. Hadi gel hemen kurtar bizi, kapı açılmış.
Samet çabuk kurtar bizi, ölüyoruz. Lan burası neresi?
Samet kapı kapanıyor.
Hayır. Ay itti beni birisi. Oğlum kapandı lan, beni itti.
Arkadaşlar inanılmaz.
Samet. Hayır seni de beni yaptı.
Hayalet onu koydu. Hayır Samet sen bunu yapmamız lazım.
Emir yapılmalıdır. Evet.
Konuşuyor. Buradan bunları yapın ve kurtulun.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz şimdi bizim burada duvara sarılıyoruz.
Emir yapılmalıdır.
Hayır.
Oh düşüyorum.
Oğlum ben kurtaramıyorum.
Hadi devam edelim hadi.
El, el, elim kesildi, elim açıldı. Emir yapılmalıdır, emir yapılmalıdır.
Geliyor diyor Muhammed elim. Ya, Muhammed efendim ben gidiyorum. Ayağıma çıktı.
Ben de. İkinci tur.
Hareket edemiyorum.
Hile yapmayın.
Hareket edemiyorum.
Ben de.
on saniye bağlandık, sen sen yap.
Samet.
on saniye yap. Sen yap. Zıpla, biz on saniye bağlandık. Arkadaşlar bak hareket istedik arkadaşlar, döverdik.
Emir yapılmalıdır.
Ha iyileştik geri. Değil mi? Bir, üç, on kere.
Kralımızın emri yapılmalıdır.
On kere ileri gidip gelmeyiz. Bir kere yaptık.
Kralın emri yapılmalıdır.
İkinci yapıyorum ben. Yok.
Samet sana ne oluyor?
On kere yaptık mı hepimiz kazandık.
Kralın emri yapılmalıdır.
Samet. On tane yaptık mı kazanıyoruz. Şu an üçüncüye geçtim.
Evet evet. Sana ne oldu? Kralın emri yapılmalıdır.
Sen kaçıncıdasın, ben dörte gittim.
Kralın beşinci emri tamamlandı. Ben, beş, ben beşincideyim.
Ah beş tane yapsak. Be, beş tane yapın. Ben sekizdeyim.
Ben altıdayım.
Dokuz. Ona geçiyorum şimdi.
Yedi. Kafa kırıl.
On bitti. Ah elim çözüldü benim.
Sekiz.
Samet. Sen senin de çözülecek. İki tur yapın sizin de çözecek.
Dokuz. Altıdayım ben.
Samet sana kendi şeyimi veriyorum. Tek kol, tek kolum açıldı hadi.
On. On. On.
Bir tur.
Yaptım.
Hadi Samet gel yap. Sekize geçtim sana enerji enerji vermiş.
Nasıl? Ben yaptım.
Bak böyle zıplayabiliriz. Ayağımız bağlı. Bir gel.
Aa. Aa.
Arkadaşlar kapıyı açmaya çalışıyoruz. Aa kolum bağlandı.
Hareket edemiyorum.
Oo kolum bağlandı.
Güç yok.
Beş tane tekrar mı yapacağım on tane?
Hayır gücüm yok. Hareket edemiyorum.
Ben yapamıyorum.
Hayır bayılıyorum.
Aa, arkadaşlar bak bana şey yapıyor. Arkadaşlar dans ettiriyor.
Oh.
Arkadaşlar kurtulduk.
Bayılıyorum.
Arkadaş.
Bayılıyorum.
Samet sen Muhammed sen kapıyı açmaya çalış. Ben burayı açacağım.
Aa, bayılıyorum.
İksir vardı. Kut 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 iyileşti.
Kapı kırılıyor. Herkes gelsin beraber yapmalıyız.
Hayır Muhammed vurma.
Şok!
Aslında bu, bu da bağlanmış bu.
Muhammed niye vurdun? Ben vuruyorum oğlum. Oo. Arkadaşlar bağlandım. Vurdukça bağlandım arkadaşlar. Böyle konuşabiliyorum ancak.
Oğlum kapı biraz geri...
Muhammed bağlandık. Dolmuşsun.
Kapı biraz geri gitti.
Her saat gitmeyiz bağlandık. Birkaç dakika boyunca hadi. Bunları yapacağız vurdukça. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar.
Ben yapma, yaparsam bunu kurtuluyoruz arkadaşlar bu bölümden.
Oğlum ben yapmamayı seçtim.
Yapayım.
Daha kötü ceza gelecek lan.
Yaptım. Siz.
Ben de yapamam. Oğlum daha kötü ceza geldi.
Yine ben kurtuldum. Siz de ben kurtulun.
Oğlum daha kötü ceza geldi. Ben onu yapmadım diye.
Lan suyu iç. Hepsini bitirmen lazım sana, bu gelmiş. Hepsini bitir hemen hemen.
Oğlum daha kötü. Hayır ya. O, onu yapmadım arkadaşlar.
Hepsini hadi. Son iki tane kaldı.
Bunu yapmam lazım.
İki tane. Onu da yap. Bitiyor. Mehmet sen hızlı hızlı. Hadi.
Çok az kaldı.
Tamam hızlı yap hadi.
Hayır.
Sen bu son turun hadi. Yap. Ve sen kurtuldun. Tamam kurtuldun gel. Çabuk Mehmet yapmadı. Bekle. Murat. Tamam.
Yapamıyorum.
Bekle Murat onu yap. Hemen gidelim kurtulalım.
Yapamıyorum ben bunu.
O zaman yandık Muhammed çabuk. Arkadaşlar da görsün gel. Hemen hemen.
Arkadaşlar yapamıyorum bak. O suyu da buraya kadar gitti.
Tamam hadi hızlan hızlan.
Yapamıyorum ama.
Hızlan hızlan.
Karnım ağrıyor, yapamıyorum.
O zaman yandık oğlum ya.
Lan kapı açılacak. Dur lan, kapıda bir şey gördüm.
Hayır onu yapamazsak açılmıyor Samet.
Kapıda bir şey gördüm.
Görmüyorsun yok orada yalan atıyorsun.
Görüyorum.
Yalan atma.
Kapıda bir şey görüyorum.
Siz öleceksiniz.
Kilidin, kilidin üstünü görüyorum.
Bakayım siz durun. Siz öleceksiniz. Muhammed bitir hadi.
Orada sağ mı yazıyor?
Ben yapamıyorum maalesef.
Çünkü görmez zaten.
Oğlum orada Saki yazıyor lan. Saki.
Muhammed hadi dürüst. Tek ağlamaz. Arkadaşlar döküyoruz. Anlaşılmasın arkadaşlar. Lütfen yorumlarda yazmayın.
Oğlum orada Saki yazıyor.
Arkadaşlar sakın yorumlarda suyu dök.
Lan oğlum arkamda.
Halet Bey e, yorumu yorumdan bakın.
Muhammed döktü lan. Muhammed döktü yazıyor. Bak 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 bak.
Bakma hadi bakma. Aa, sen, sen oraya bak.
Oğlum Muhammed döktü yazıyor. Sil sil. Lan.
Bitti arkadaşlar. Ka kapı açıldı.
Saki ile Muhammed mi?
Gidiyoruz.
Saki ile Muhammed e, çıkamayacak diyor.
Kurtulmuşuz. Yes Ahmet. Hadi kapı açıldı.
Lan.
Hadi çıkmışsın.
Oo.
Yeah arkadaşlar kurtulduk. Ee, video bu kadar olsun.
Ben çıkamıyorum. Ben çıkamıyorum.
Ar Muhammed gel çıktık hadi gel videoyu bitirek gelin.
Ben kaçıyorum.
Gelin videoyu durdur, videoyu bitirek kaçalım hemen. Yoksa bizi bulacak.
Oğlum sen
Son iki dakika çabuk hadi bitirelim. Arkadaşlar video bu kadar olsun arkadaşlar.
Bir daha
Ee, hayalet versus hayalet avcıları oynuyorduk arkadaşlar.
Aa acaba acıdı.
Sana düzgün otur. İşte arkadaşlar işte e, son kurtulduk arkadaşlar. E, lütfen bu video on beş dakika gelsin, bizi öldürüyordu artık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar burada.
Lütfen bay bay.
Allah'ım.